Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Gençler selamlar, merhabalar kardeşim. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi hassasiyet, şahsi hassasiyet kontrol ayarlarımı göstereceğim. Hani abone olursanız cidden çok mutlu edersiniz beni. Kanalımız yeni olduğu için hani abone sayımız biraz az ve etkileşimimiz de ona göre düşük. Hani işinize yararsa ya da ne tarz videolar isterseniz yorumlarda falan bekliyorum belirtmenizi. Çok fazla uzatmayacağım dediğim gibi direkt hassasiyet kontrolleri vereceğim. Şu an zaten görüyorsunuz kardeşim spreyleri. Şöyle ufaktan açacağım. Periskop göstermeyeceğim. Sadece 4x takılı olduğu için gösterdim. Yani bu şekilde gerçekten biraz eliniz alışırsa iyi oynayabileceğinize eminim. Bu benim telefon ayarlarımdı. Sonrasında tablete geçtiğim için biraz hassasiyetlerimi azaltıp arttırdım. Çok soruyorsunuz. Abi hassasiyet telefona da tablete de olur mu? Denemeniz lazım yani. Biraz azaltırsınız, biraz arttırırsınız. Elinize göre ayarlarsınız sonrasında. Diyeceklerim bu kadardı. Hemen şöyle hassasiyetleri vereyim. Önce kontrollü verelim. Bakın plan 3'teydi. Şuradan plan 3'e girin. Bu plan 1 yazmasına bakmayın. Plan 3'te yapacaksınız. Şöyle şunu verelim. Hemen SS alıp yaparsınız kardeşim.
Şuradan da hassasiyetleri göstereyim yavaştan. Lens dedi zaten dokunma, parmakla döndürdüğümüz yer. Bu şekilde burası böyle, şurası da şöyle. Kod olarak da vereceğim. Öncesinde belki kod geçersiz olur diye şöyle bir göstereyim yine. Bulut ekle, bulut paylaş. Dediğim gibi ben şu anda tabletteyim ama bu ayarlar telefonunuza da olur. Hani mesela SS aldınız diye düşünüyorum. Şurası mesela benim 340 ise siz bunu işte ne bileyim 300 yaparsınız veya daha da azaltıp arttırırsınız. Yani biraz sizin için bir en azından taslak olsun. Sonrasında kendiniz ayarlarsınız. Videomuz buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hakkımızı almamızı istiyorsanız da sizden ricam bir abone olma, like falan filan yaparsınız diye düşünüyorum kardeşim. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyorum, tamam mı? Bak yoruma yazın yani ne tarz içerikler atalım, videolar atalım. Hadi seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet.